Niğde'de yaşayan on bir yaşındaki Ahmet Yasin Yıldız, engeline rağmen yüzme sporundaki azmi ve başarılarıyla hem çevresine hem de tüm engelli bireylere örnek oluyor. Henüz altı yaşındayken yüzmeyle tanışan Ahmet Yasin, beş yıldır aralıksız sürdürdüğü bu serüvende hem yerel hem de ulusal yarışmalarda dikkat çeken dereceler elde etti. Türkiye ampute yüzme yarışlarından okul sporları kapsamında Konya ve Kayseri'de düzenlenen yarışlara kadar birçok organizasyonda boy gösteren minik sporcu şimdi gözünü milli takıma dikti. Disiplinli antrenmanlarıyla bu hedefe adım adım ilerliyor.
Adım Ahmet Yasin, soyadım Yıldız. altıncı sınıfa gidiyorum. on bir yaşındayım. beş yıldır yüzüyorum. Ee, yerel ve ulusal yarışlara katıldım. Yüzmekten hem keyif alıyorum hem mutlu oluyorum yüzerken. Benim için hem benim için daha iyi, e, mutlu oluyorum yüzerken, aynı zamanda şey, sosyalleşmiş oluyorum. E, bu şekilde yüzmekten keyif alıyorum ve yüzmeyi çok seviyorum. Engelinizin olup olmaması, benim gibi ampute bir sporcu olursanız da yüzebilirsiniz. Normal bir insan olursanız da yüzebilirsiniz. Engel olarak kendilerini kısıtlamasınlar. Yüzmek veya bir spor yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Onlar için sosyalleş, sosyal aktivite, spor açısından hem onlar için hem e, eğlenme açısından kendilerini geliştirmiş olurlar. Bundan sonraki hedeflerim milli takım. Bir sürü yarışlara katıldım. Burada derece aldım. İlk yarışım ampute Türkiye, Türkiye ampute yarışıydı. E, genellikle okul sporlarına katıldım ve Kayseri'de, e, Konya'da ampute yarışlarına, Kayseri'de e, başka bir yarışa katıldım. Burada derece aldım ve e, şimdiki hedefim milli takım şeyine gitmek, milli takıma gitmek. Bunun için de çalışıyorum, evet.
Ahmet Yasin doğuştan femur eksikliği, yani uyluk kemiği yok sağ ayağında. O şekilde dünyaya geldi. Bunun bir eksikliğini aslında çok yaşamadık. Yani protezde kullanıyor. Yürümesine bir engel değil. Yüzmesine asla engel değil.
Yani hayatında da çok bir eksikliğini hissetmiyor açıkçası. Ahmet Yasin gibi yüzücü olan birçok e, örnekler mevcut. E, Ahmet Yasin Niğde özelinde bir ilk olacak galiba. E, yani bu sporu yapmak çok zor bir şey değil ya da herhangi bir sporu yapması engelli bir arkadaşımızın e, zor değil. Yeter ki istemesi lazım. Tabii bunun için bir gayret de gerekiyor. Biraz önce belirttiğimiz gibi e, birkaç gün e, bu antrenmanları yapmak gerekiyor. Şimdi Ahmet Yasin ilk yüzmeyi öğrendiğinde biraz korktu. İster istemez herkesin olduğu gibi o da korktu ama antrenörümüz sağ olsun destek oldu o zaman. Daha sonra da yine destekleri sonsuz bir şekilde devam etti. Motive ettiler Ahmet Yasin'i. O da isteği arttı. Yani bir yarışmalara gittiğinde, oradaki diğer insanları da gördüğünde daha da bir motive oldu. Ben bu işi başaracağım demeye başladı. Olimpiyatlara gidelim mi falan demeye başladı. Biz de o doğrultuda destek olmaya çalışıyoruz Ahmet Yasin'e ailesi olarak.